Ne olmuş baba? Gaz hikayesini bir söyle bakayım ya.
Mollellezine keferu gaz kabaru kepçellezine min besaru demiş.
Neden demiş?
Gazı çalmış, gaz çalmışlar da mollasından hoca.
Mollasından hoca gazı çalmışlar, evet.
Kazana katmışlar, kaynaymış.
Evet.
Sahibinin haberi oluyor.
He.
Bir yokluyor orayı.
Evet.
Gaz kaynayıp duru.
Evet.
Bacağı da çıkıp duruyormuş.
Evet.
Diyor ki hemen Euzu Besmele'yi çekiyor. Mollellezine keferu gaz kabaru kepçellezine min besaru diyor.
<laughs>
Hemen molla kalkıyor. Kepçeyle bastırıyor ama. Görmüş, görmüş gaz sahibi.
Gazın sahibi gazın çalınıp tencerede olduğunu bilmiş yani.
Hı.
Eyvallah. Güzel bir hikayeymiş ya.
<laughs>